Sperm mıknatısı şöyle, şimdi hastalarımız bunu çok merak ediyorlar. Ve bazı hatta espri niyetine şey bile söylüyor, hocam bu normal bildiğimiz mıknatıs gibi mi? Ya diyoruz tabii ki böyle metali çeken bir şey değil. Burada tamamen hani bir çeşit
Evde ben de deneyeyim <laughs> yoksa.
burada aslında olay bir fizyolojik mıknatıs gibi düşünün. Temelde testin aslında adı HBA denen, yani Hyaluronan Binding Assay denen bir test. Buradaki temel maksat şu, yumurta hücresinin dış kısmında o hyaluronan denen bir madde var. Sperm bu hyaluronan maddesine güzel bir şekilde yapışıyorsa, daha sonra da içeriye geçebiliyorsa, evet aslında bu erkeğin sperminin hem hareketliliği hem de içerisindeki DNA'nın yapısının daha sağlam olduğu düşünülüyor mantığı var. Temel olarak işte bu sperm mıknatısı mantığında. Şimdi burada tabii bunu hemen ilk deneme yapacak olan hastaya ya gelin size sperm mıknatısı denen bir yöntem var, bunu uygulayalım diyor muyuz? Çok da demiyoruz. Bu tür hastalar çoğunlukla erkek faktörü bir kere olması lazım. Erkek faktöründen kastımız şu, işte Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımlamış olduğu bir sperm sayısı, hareketliliği ve morfolojisi vardır. Eğer spermler bunlara uygun değilse ve sağlıklı embriyolar elde edilme anlamında problem yaşıyorsa bu çifte bundan bahsediyoruz. Sperm mıknatısını pek çok laboratuvar kullanıyor. Fakat henüz daha yeni bir yöntem olduğu için biliyorsunuz yeni yöntemlerde hastaya çok büyük faydası var diyebilmek için açıkçası biraz erken bir aşamadayız daha. Ama deneniyor. Özellikle sperm faktörü olan, özellikle sperm sayısında hareketliliğinde problem olan erkeklerin bir kısmında yöntemin işe yaradığına dair ön bulgular var. Dolayısıyla da bu yöntem özellikle erkek faktörü olan hastalarımızda denenebilir.